Beşiktaş'ta yeni sezon öncesinde golcü arayışları sürüyor. Siyah beyazlılar Vincent Aboubakar ve Cenk Tosun'un ayrılması üzerine önemli bir kan kaybı yaşadı. Teknik direktör Sergen Yalçın, hem Süper Lig'e hem de Şampiyonlar Ligi'ne damga vuracak bir forvet istiyor. Bu istek doğrultusunda yönetim, yıldız santrforlar için harekete geçti. Beşiktaş'ın peşinde olduğu Diego Costa taleplerini açıkladı. Diego Costa'nın talepleri şu şekilde. En az iki yıllık sözleşme. Yıllık iki buçuk milyon euro ve bonuslar. bir buçuk milyon euro imza parası. Beşiktaş tecrübeli golcü için teklifini artırdı. Yıldız oyuncuya yıllık iki nokta üç milyon euro teklif eden siyah beyazlılar, altı yüz bin euro da bonus önerdi. Bu teklif sonrasında Beşiktaş yönetimi bekleyişe geçti. Costa'ya Çin Ligi ekibi Şanghay'da teklifte bulunmuştu. İspanyol golcünün menajerinin bir hafta içinde kesin dönüş yapması bekleniyor. Diego Costa ya Beşiktaş'ın teklifini kabul edecek ya da Çin ekibi Şangay ile anlaşacak.